12 Temmuz 1940 yılında Şanlıurfa'da doğan Mehmet Akif İnan, 1952 yılında ilkokulu bitirdi. Daha sonra Urfa Lisesi'ne kayıt yaptıran Mehmet Akif İnan, 1958 yılında Urfa Lisesi'nden Maraş Lisesi'ne gönderildi. Mehmet Akif İnan, burada 1958 yılında bir grup arkadaşıyla Derya gazetesini çıkardı. 1959'da Maraş Lisesi'nden mezun oldu. Edebiyata meraklı olan Mehmet Akif İnan, ilk konferansını 1959 yılında Urfalı şairler üzerine verdi. Aynı yıl Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne kaydoldu. 2 sene sonra kayıt yaptırdığı okulu bıraktı. Mehmet Akif İnan, Üstad Necip Fazıl Kısakürek'le ilk kez Maraş'ta 1960 yılında tanıştı. Eğitimini yarıda bırakan Mehmet Akif İnan, 1962 yılında yarıda bıraktığı okuluna yeniden kayıt yaptırdı ve mezun oldu. Mehmet Akif İnan, 1962-1964 yılları arasında Hilal Müessese Müdürlüğü'nü yaptı. 23 Temmuz 1965'te evlenen Mehmet Akif İnan'ın 10 Temmuz 1967'de kızı Şakire Banu dünyaya geldi. Hızlı, başarılı ve azimli bir hayat çizgisi sürdüren Mehmet Akif İnan, 1964-1969 yılları arasında Türk Ocağı'nda faaliyet gösterdi. Daha sonra Nuri Pakdil'le birlikte 1969 yılında Edebiyat Dergisi'ni kurdu. Bir yandan edebiyatla uğraşan, bir yandan da çalışan Mehmet Akif İnan, 1969-1972 yılları arasında Türk Taşıt İşverenleri Sendikası'nda uzmanlık görevinde bulundu. Mehmet Akif İnan, 1972 yılında özlemini giderdi ve ilk kitabı Edebiyat ve Medeniyet Üzerine'yi çıkardı. İlk kitabından 2 yıl sonra, yani 1974 yılında ilk şiir kitabı Hicret'i çıkardı.
Çevir gözlerini içimden yana, sırrını saklayan mahzeninim ben. Uzat umutlarını düşlerime dek, hiçbir şeyin değil, hep seninim ben.
1975 yılında vatani görevini kısa dönem asker olarak yapan Mehmet Akif İnan, edebiyat ve vatan özlemiyle çalışmalarını sürdürüyordu. Vatani görevini ifa ettikten sonra 1976-1990 yıllarında Mavera dergisinde kurucu olarak görev aldı.
1977-1980 yılları arasındaysa Gazi Eğitim Enstitüsü'nde Türkçe öğretmenliği yaptı. 1977 yılında Eğilim Enstitüleri için Oktay Çağlar'la beraber Yeni Türk Edebiyatı adlı ders kitabını hazırladı. Milli ve manevi değerlerine bağlı olan ve hayatını hep çalışarak geçiren Mehmet Akif İnan, 1980'de hac farizasını yerine getirdi. Mehmet Akif İnan, 1985'te Din ve Uygarlık adlı deneme kitabını, 1991 yılında ise Tenha Sözler adlı kitabını çıkardı. 1993-2000 yılları arasında Eğitim Biri kurdu ve başkanlığını üstlendi. Aynı zamanda Memur Sen Konfederasyon Başkanlığını yürüttü. 1998 yılında Kanal 7'de Kültür ve Sanat programı hazırlayıp sundu. Hayatını milli ve manevi değerlere adayan, ömrünün büyük kısmını edebiyatla iç içe geçiren Mehmet Akif İnan'a, 1999 Haziran'ında geçirdiği rahatsızlık sonucunda yapılan testler sonucu ölümcül hastalık teşhisi konuldu. Ölümcül hastalık teşhisinin konulmasının ardından Aralık 1999'da gurbeti bırakarak hep peygamber mekanı olarak atfettiği memleketi Şanlıurfa'ya döndü. Ömrünün son demlerini çocukları ve torunlarıyla birlikte geçiren Mehmet Akif İnan, 6 Ocak 2000'de ebedi istirahate gözlerini yumarak fani dünyadan ayrıldı.
Büyük bir dava adamını, büyük bir şairi, büyük bir ahlak adamını kaybetti. Milletimizin başı sağ olsun. Yeri doldurulmaz insanlardan bir tanesiydi. Evet, bütün milletimize başsağlığı diliyorum.
Birçok değerli kardeşimizi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Bu vesileyle Urfa'ya geldik. Urfa'nın yetiştirdiği değerli şair, edip, gönül insanı Mehmet Akif İnan, hepimizin bildiği gibi dün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kendisi uzun yıllar ülkemize ve davasına hizmet etmiş bir kardeşimizdi. Bu vesileyle buradayız. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Akif abi hepimizin abisiydi tabii. Büyük bir hizmet insanıydı. Herkesin, bütün ihtiyaç sahiplerinin, gençlerin özellikle sorunlarının büyük bir takipçisiydi. Büyük bir dava adamıydı. Bizim ve özellikle benim kuşağımın, benden bir önceki kuşağın yetişmesinde çok büyük katkısı, emeği var. Allah rahmet etsin.
Allah inşallah bizler için de şefaatçi yapar. Allah rahmet etsin.
Akif İnan hepimizin abi durumunda olan bir insandı. Önemli rolleri oldu gençliğin yetişmesinde ama daha büyük önemi onun sanat alanına, şiir alanına yaptığı katkılardır, fikir alanına yaptığı katkılardır. Türk siyasi hayatının ötesinde bir hayatın var olduğunu Akif Bey'in yazdıklarından öğrendik. Allah rahmet eylesin.
Akif İnan tabii Urfa'nın yetiştirdiği büyük bir insan. Bizim de 40 yıllık tanıdığımız bir abimizdi. Üniversite öğrencilik yıllarından itibaren kendisini tanıdım ve her zaman değişmeyen bir çizgi içinde onu 40 yıldır öyle tanımış oldum. Yakın ilişkimiz sürdü. Tabii Akif İnan'ın yerinin doldurulması zor. Akif İnan şöyle bir insandı. Çevresinde daima gençlerle olan, daima bulunduğu muhitte, bulunduğu ortamda insanlara bir şeyler vermek isteyen, özellikle ihtiyaç sahibi öğrenciler veya iş ihtiyacı olan insanlarla çok yakından ilgilenen. Akif İnan'ın tabii bir inanç çizgisi vardı. Onu daima o istikamette gördük biz ve ona şahidiz. Hangi meslekte, hangi ortamda olursa olsun o çizgisini daima sürdürmüştür. Tabii çok üzgünüz biz. Uzaktan geldik, cenazesinde bulunmak için geldik. Allah rahmet etsin diyoruz. Urfalılara da başsağlığı diliyorum.
Çok değerli bir şair, yazar ve sendikacıyı kaybettik. Allah rahmet eylesin diyorum. Yeri doldurulamayacak bir insandı. Bir kuşağın yetişmesine büyük katkısı oldu. Tekrar tekrar Allah rahmet eylesin diyoruz.
Değerli bir fikir adamı, bir sanat adamı ve aynı zamanda aktif bir sendikacıydı. Benim aynı zamanda hocalığımı yapmış, edebiyat hocalığımı yapmış bir insandır ve meslektaş olarak da omuz omuza son ayları beraberce değerlendirdik. Kendisi haksızlığa boyun eğmeyen birisiydi. Onurlu bir insandı, yiğit bir insandı, yürekli bir insandı. Bu insan hakikaten büyük insandır. Türkiye'de boşluğu doldurulamayacak ender insanlardan birisidir. Gençliğin önünü açmıştır. Yeni ufuklar, yeni vizyonlar ortaya koymuştur.
Önemli bir meşaledir Türkiye için, önemli bir ışıktı. Bu ışık maalesef dün söndü, karardı. Ama onun talebeleri, onun arkadaşları, onun dostları, onun çizdiği yoldan, gösterdiği ışık yolunda yürüyeceklerdir ve kendisini öbür dünyada rahat ettireceklerdir. Ben ailesine, dostlarına, arkadaşlarına, talebelerine başsağlığı diliyorum. Sabır cemil niyaz ediyorum.
Bizim kadim dostumuzdur. Kaybı gerçekten yalnız Urfa için değil, Türkiye için de büyük bir kayıp sayılır. O yalnız şairliğiyle, düşünce adamlığıyla değil, dostluğuyla, insanlığıyla da temayüz etmiş bir yakın dostumuz, kardeşimizdir. Telafisi mümkün olmayan bir zayiattan sayıyorum. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Dostlarına, dostlarımıza başsağlığı diliyorum.
30-35 yıllık dostum benim. Yani milletimizin başı sağ olsun. Türkiye'nin yetiştirdiği nadir dava ve fikir adamlarından. Şair, yazar, sendikacı, Urfa'mızın da nadir yetiştirdiği büyüklerden. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Yeri kolay kolay doldurulmayacak bir isimdir. Teşekkür ediyorum.
Bizim televizyon değil, bizim belediye aşağı.
Ha, kendinize. Mehmet Akif İnan hem şair olarak, yazar olarak ülkemize hizmet etti. O aynı zamanda davası, mücadelesi olan bir insandı. Bu mücadelesini de yürüttü. Bir teşkilat önderi oldu. Büyük bir kuruluşun öncüsüydü. Onunla tanışıklığımız 30 yıl öncesine gidiyor. O zamandan bu zamana istikametinde hiçbir sapma olmadı. Uzun seyahatler yaptık, uzun yolculuklar yaptık Akif Bey'le. Bilhassa Türkiye Cumhuriyetlere. O seyahatler boyunca da Akif Bey'in derin bir kişiliği olduğunu hissettim. Gerçekten büyük bir kayıp. Ona rahmet diliyorum. Hem eserleri var arkada, hem de yetiştirdiği değerli talebeleri var. Onu bu eserler ve değerli talebeleri yaşatmaya devam edeceklerdir.
Elveda. Diyorum ki gider oldum, giderim. Yağmur beni ağlar şimdiden sonra. Seni kuşatmayan bu özel sevda yalnız beni dağlar şimdiden sonra. Koşsam, denizlere açsam bağrımı, seni çekmez ağlar şimdiden sonra. Ey gölgem, biricik haldaşım benim, bizi bekler dağlar şimdiden sonra. İzler, toprağa alnından izler çakarak, o ışıktan erler öteye geçti. Üstünde güneş batmayan tuğlar, ordular, o yerler öteye geçti. Yanardağ göksünden duyduğum şimdi zincire vurulmuş tekbir sesleri.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehr çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerin diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssü idim. Kutsallığım belli şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsü idim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim nebiler hatırı için cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminden yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Mehmet Akif İnan, yaşam tarzı, hayat bakış açısı ve bıraktığı eserlerle toplumda örnek şahsiyet unvanını almış, halen sevenleri tarafından bıraktığı miras anısına her yıl ölüm yıl dönümünde mezarı başında anılarak ruhu şad edilir.
Bitirip şu kuru kara ekmeği göç etsem diyorum yar ellerine. Kim demiş her şeyin bitişi ölüm, destanlar yayılır mezarımızdan. Toprak kuşatınca ten kafesini, yeni bir günedir göçümüz bizim. Kalkarız rüyadan uyanır gibi.
4 edebi eser ve bir şiir kitabıyla Mehmet Akif İnan'ın bıraktığı hayat felsefesi her yıl düzenlenen çeşitli konferans, seminer ve söyleşilerle gönüllerde yaşatılır.